Geçmiş olsun hepimize.
Hepimize çok teşekkür ederim.
İnsanların yardım etmek istedikleri çok net bir şekilde belli.
Evet.
Ama bunun organizasyonuyla ilgili ne söylemek istersiniz?
Evet. Organizasyonu şu anda Bodrum'da biz kaymakamımızın başkanlığında Acil Durum Afet Yönetimi Merkezi'nde yürütüyoruz. Bütün e, yardımlar burada toplanıyor. Yardımların neler olduğunu ise biz sosyal medya hesaplarımızdan, Kızılay'ın sosyal medya hesaplarından duyurduk. Onun dışındaki malzemeler şu anda gereksiz olabilir. O yüzden sadece o listedeki malzemelerden ulaştırmak isteyen varsa e, Mumcular'da, yine e, Turgut Reis'te ve Yalıkavak'ta zabıta noktalarına başvursunlar.
Hı hı.
Ama asıl bizim ana merkezimiz Konacık'taki Herodot Kültür Merkezi'nin olduğu alan. Bu alanda bütün e, yardım malzemeleri toplanıyor, e, tasnifleniyor, kayıt altına alınıyor ve daha sonra paletlenerek e, ihtiyaç halinde Muğla AFAD Başkanlığı'na gönderiliyor. AFAD Başkanlığı da bölgeden gelen haberlere göre ihtiyaç olan illere bunları tırlarla sevk ediyor. Şu andaki sistem tamamen bu şekildedir. Nakdi yardım yapmak isteyenler ise hem AFAD'ın hem de Kızılay'ın sitelerine girsinler. Orada onların banka hesap numaraları var. Oralara e, yardım etsinler. Ama bunun dışında diğer bütün e, malzemeler, yardım malzemeleri bu dediğim merkezlerde toplanarak güvenli bir şekilde, şeffaf bir şekilde e, ilgili bölgelere sevk ediliyor.
Hı hı. Çağrı merkezi de bu konuda yardımcı oluyor insanlara, değil mi?
Tabii ki çağrı merkezini ararlarsa e, vatandaşlarımız belediyemizin çağrı merkezini doğru olarak vatandaşlarımızı yönlendirebilirler yardımlar için. yirmi dört saat esasına göre çalışan bir sistemdir.
Hı hı.
Özellikle Herodot Kültür Merkezi'nde hem kayıt işlemleri, hem tasnif işlemleri, hem paketleme işlemleri sürmektedir. Ben e, vatandaşlarımıza hassasiyetlerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Ülkemize, milletimize geçmiş olsun. Çok büyük bir afet. Umarım bugünleri de atlatırız. Ölenlere Allah'tan rahmet, ailelerine sabır, yaralı olanlara da acil şifalar diliyorum.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Sağ olun, sağ olun.